Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynayacağız ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu Red Bull'lar bizden sorulur. Tam oldu diyordu. İt. Hadi. Bizden sorulur diyorum ama evet bizden sorulur. Seviye 2 ve çabuk. Hadi git. Hadi. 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 Allah. Seni yaramaz karıcık. Hadi. Haya. Yeah. Arkadaşlar bu sefer ben kameraya baka baka oynuyorum. Aslında kameraya baka baka oynayamam. Çünkü resmi yok bunun. Gel gel kayacık. Kaç kaç kaç. Nasıl kaçacağım ben buradan? İyi. Red Bull bizden mi sorulurmuş? Ben bunun prosuyum ama oynamayalı kaç zaman oldu artık ormanın derinliklerindeyim da arkadaşlar. Hey bunun hadi be. Niye ki yok da. Hadi be. Çok hadi be Red Bull. Hadi. Oh, Red Bull başarır. Pro başardı bu işi yine. Arkadaşlar bu sefer annem iş yapıyor. Bu sefer bu videomda tek olacağım. Ama arkadaşlar ben okuldayken annem tek video yapabilir evdeyken. Yani hiçbir zaman yalnız kalmayacaksınız. Onu önce bir size söyleyeyim. Sizi videosuz bırakmak istemiyoruz arkadaşlar. Evet devam edelim.
Pikachu. Ne çabuk geldik. Bunlar bizden sorulmaz. Ay sorulur. Şimdi gel gel. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Ey, terbiyesiz. Terbiyesiz kare. Terbiyesiz kare. Ne yaptın bana? Terbiyesiz karecik. Evet. Terbiyesiz bu kareler. Değil mi arkadaşlar? Bu kareler hep öldürüyor bizi. Ama bu sefer olmaz. Tövbe. Ne diyorum ben? Nasıl yapacağımı unuttum. Ha evet yaptım. Arkadaşlar yakında biraz zorlu bölümlerim geliyor. Anne. Uy, buradan neden çıkamıyorum? Bakın ne yapacağım şimdi. Oh baby. En alttan zıpladım. Evet. Görmedim. Çok zor. Hadi. Hayır. Teslim oldum. Oh oh. Oh baby. Eyvah eyvah. Ya. Arkadaşlar ben bu bölümü atlatacağım. Haberiniz olsun. Bu muydu o bölüm? Hayır. O bölümü atlatacağım neredeyse. 5'te miymiş? 5'te. Ben o bölümü kesinlikle atlatacağım arkadaşlar. Çok kötü. Bu arkadaşlar. Boynuz. Al sana boynuz. Eyvah eyvah eyvah. Üst üste iki tane. Hadi gel. Yapamadım. Buradan zıplasam olur mu? Hadi. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarım açıksa annem kapatmış olabilir yorumlarımı. Evet. Ben bunların prosuyum. Artık ben videolarımda tek de olabiliyorum. Oyun videom açıldı artık benim oyun kanallarım. Hadi. Hadi. Eyvah eyvah hayır. Hayır. Hadi. Hayır. Hadi.
Boynuz. Boynuz gitti. Çok heyecanlı. Bu birazcık zor. Arkadaşlar bu hiç zor değil aslında ama bana öyle geliyor. Arkadaşlar kanal olmak çok güzel bir his. Yani öyle iş yapabiliyorsun, oyun oynayabiliyorsun orada. Çok iyi. Bir şey YouTuber olmakta yükselti yaptım ki. Anne! Zıpla, zıpla. Üzüldüm. <laughs> O kadar mı baştan dedik ya? Hadi ülke bu da zormuş. Bu o baby. Arkadaşlar ay, sizden biraz uzaklaşmışız. Ha, gittim. Fukuli yaptım. Evet arkadaşlar, ben <laughs> tamamıyla bütün canlarımı harcadım. Prolog dedim ama <laughs> işte öldüm hemen. Şimdi görüşürüz. Canım dolunca tekrar beraber olacağız. Şimdilik görüşürüz.